Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavı ile ilgili olarak Modül 4'te yer alan eğitimli araştırma ve ARGE çalışmaları kapsamında Metin Özdamarlar hocamıza ait olan FÖY 16'da yer alan 20 adet soru çözümü yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru, araştırma sürecinde farklı bilgi edinme yolları vardır. Bu yollar arasında 1. Mantık kurma, 2. Uzman görüşüne başvurma, 3. Genelleme hangileri sayılabilir? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. 1 ve 2, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Araştırma sürecinde mantık kurma ve uzman görüşüne başvurma bilgi edinme yolları arasında. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak bu soruda. İkinci soru, bilimsel araştırma bir problem ile başlar. Araştırılabilir nitelikte iyi bir problemin ve soruların belli özellikleri vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Akla yatkın olması. B. Açık ve anlaşılır olması. C. Sınanabilir ve ölçülebilir olması. D. Çok geniş veya çok dar kapsamlı olması. E. Orijinal ve özgün olması. Doğru cevabımız D şıkkı, çok geniş veya çok dar kapsamlı olmamalı. İyi bir problem. Üçüncü soru. Araştırma yaparken problemin doğru şekilde tanımlanabilmesi için detaylı bir alan yazını taramasına gerek vardır. Bunun için birincil ve ikincil kaynaklar kullanılır. Aşağıdakilerden hangisi ikincil kaynaklardan biridir? A. Araştırma raporları, B. Tezler, C. Özgün kitaplar, D. Bilimsel hakemli dergiler, E. Ansiklopediler. Doğru cevabımız burada E şıkkı ansiklopediler olacak. İkincil kaynak olarak karşımıza çıkıyor. Araştırma raporları, tezler, özgün kitaplar ve bilimsel hakemli dergiler ise birincil kaynaklar içerisinde yer alıyor. Bu kaynaklardan yola çıkarak ikincil kaynaklar oluşturuluyor diye söyleyebiliriz. Dördüncü soru. 1. Giriş bilgisi, 2. Bilimsel etik değerler, 3. Detaylandırma, 4. Bilgileri özetleme, 5. Problem durumuna işaret etme. Verilenlerden hangisi araştırma problemini tanımlarken kullanılan başlıklardan biri değildir? A1, B2, C3, D4, E5. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Bilimsel etik değerler araştırma problemini tanımlarken kullanılacak başlıklardan biri değildir. Araştırma problemini tanımlarken kullanılan başlıkları biz giriş bilgisi, gelişme yani detaylandırma, bilgileri özetleme, problem durumuna işaret etme, araştırma fikrinin kaynakları olarak başvurmuştuk, söylemiştik. Soruda cevabımız olan bilimsel etik değerler ise Araştırılabilir nitelikte iyi bir problemin ve soruların özellikleri kısmında yer alıyordu. Yani araştırılabilecek bir nitelikte iyi bir problem etik olmalıdır diye söylemiştik özet kısmında. Beşinci soruya geldik. Bir ilkokulu öğrenciler iki gruba ayrılıyor. Bir grubu öğrencilerin çok özel olduğu söyleniyor. Öğretmenlerden bu bilgiyi öğrencilerle ve velilerle paylaşmaması isteniyor. Bu özel öğrencilerle özel başarıları imza atacakları ifade ediliyor. Öğretmenler bu öğrencilere 8 ay boyunca eğitim veriyor. 8 ayın sonunda bu öğrenciler sınava alınıyor. Öğrencilerin zihinsel gelişiminde kayda değer bir artış olduğu görülüyor. Sonuçlar öğretmenlerle paylaşılıyor. Öğretmenler bu son derece doğal, bu öğrenciler özeldi, kolay ve çabuk öğrendiler cevabını veriyor. İşte bu noktada uzmanlar öğretmenlere gerçeği açıklıyor. Bu çocuklar özel değildi, rastgele belirlendiler. Onlara herhangi bir sınav yapmadık. O zaman öğretmenler, o zaman iş bizde, bizi özel olarak seçtiniz deyince uzmanların cevabı seçilen öğretmenler de rastgele seçildi. Hiçbirinizin diğerine üstünlüğü bulunmuyor oluyor. Metin Özdamarlar'ın Yeni Nesil Öğretmen Olmak kitabının sayfa 48'den alınan bir metin. Metinde altı çizili ifade araştırmalarda kullanılan hangi değişken türüne örnek verilebilir? A seçilmiş, B düzenleyici, C dışsal, D rastlantısal, E değiştirilebilen. Bu çocuklar özel değildi, rastgele seçildiler, belirlendiler deyince ne olmuş oluyor? A şıkkı seçilmiş değişken türüne bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Seçilmiş bağımsız değişkenle ilgili özet kısmında şöyle söylemiştik. Araştırmacının müdahale etmediği, ortamda var olan seçilen bağımsız değişkendir. Nitel veya nicel olabilir. Cinsiyet, yaş, okula devam durumu seçilmiş bağımsız değişken içerisinde yer alıyordu. Burada bahsedilen çocukların özel olmaması, rastgele bir şekilde belirlenmesi de seçilmiş bağımsız değişken örnek olarak karşımıza çıkıyor. Altıncı soru, başarılı bir proje için paydaşları iyi belirlemek, 2. ihtiyaçları tanımlamak, 3. ihtiyaçları etkin şekilde yönetmek hangileri gereklidir? A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 2, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3, yani başarılı bir proje için paydaşları iyi belirlemek, ihtiyaçları tanımlamak, ihtiyaçları etkili bir şekilde yönetmek gereklidir. Yedinci soru, proje yönetimi sürecinde bilgi sahaları vardır. Aşağıdakilerden hangisi temel bilgi sahalarından biri değildir? A. Kapsam, B. Zaman, C. Maliyet, D. Kalite, E. Risk. Doğru cevabımız D şıkkı kalite olacaktı.
Proje yönetimi sürecinde bilgi sahaları, temel bilgi sahaları ve destekleyici bilgi sahaları olarak ikiye ayrılıyordu. Temel bilgi sahaları kapsam yönetimi, zaman yönetimi, maliyet yönetimi, risk yönetimi, entegrasyon yönetimi ve iletişim yönetimiydi. Destekleyici bilgi sahaları ise insan kaynakları yönetimi, kalite yönetimi ve tedarik yönetimi olarak 3 kısma ayırıyordu. Burada bahsedilen kalite yönetimi destekleyici bilgi sahaları içerisinde yer alıyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. 8. soru, TÜBİTAK projelerine başvurmadan önce proje yürütücüsü, araştırmacısı ve danışmanların özgeçmişleri hangi sisteme girilir? A. AIBS, B. MEBBİS, MEBSİS, C. ÖBA, D. ARBİS, E. E-Devlet. Doğru cevabımız D şıkkı ARBİS olacaktı. Araştırmacı bilgi sistemi olarak karşımıza çıkıyordu. TÜBİTAK tarafından geliştirilen projelerin yürütücüsü, araştırması ve danışmanların özgeçmişlerinin yer aldığı site, sistem. 9. sorudayız. Bazı araştırma soruları şu şekildedir. 1. Öğretmenlerin dijital okuryazarlık düzeyleri nedir? 2. Öğrencilerin bilgisayar başında geçirdiği süreyle oyun bağımlılığı arasında ilişki var mıdır? 3. Çocukların sosyal becerileri arasında cinsiyete göre fark var mıdır? Bu soruların türleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? A. Betimsel, korelasyonel ve karşılaştırmalı olarak yazmamızı istemiş bize, eşleştirme istemiş. Biz de yukarıdan bakalım, ona göre yapmaya çalışalım. Birincisini okuyalım, hangisi olduğuna karar verelim. Öğretmenlerin dijital okuryazarlık düzeyleri nedir sorusu nasıl bir soru türüdür? Bu betimsel bir soru türü olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri, öğrencilerin bilgisayar başında geçirdiği süre ile oyun bağımlılığı arasında ilişki var mıdır diye sormuş. Burada da bir ilişkiden bahsetmiş. O yüzden korelasyonel bir soru tarzı olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak da çocukların sosyal becerileri arasında cinsiyete göre fark var mıdır dediği için bu da karşılaştırmalı olacak. 10. soruya geldik. OECD'ye göre bir ülkede refahın ve istihdamın artması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? A. İnovasyona, B. Girişimciliğe, C. Ekonomiye, D. Bilimsel çalışmalara, E. Eğitime. Doğru cevabımız A şıkkı inovasyon olacaktı. 11. soru. Bilimsel rapor yazılırken uyulması gereken bazı kurallar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Her bir sayfanın üst, alt, sağ ve solundan 2,54 cm boşluk bırakılmalıdır. B. Yazılar sola hizalı olacak şekilde yazılmalıdır.
C. Satır aralığı tezler hariç çift olarak düzenlenmelidir. D. Sadece Times New Roman fontu ve 12 punto kullanılmalıdır. E. Kelimeler satır sonunda mutlaka bölünmemelidir. Doğru cevabımız D şıkkı. Sadece Times New Roman fontunun kullanılması ile ilgili bir bilgi yok. Yanlış bir bilgi burada söz konusu. 12. soru. Girişimci bir öğretmenin temel özelliklerinden biri bilgili olmasıdır. Bu bilgililik 1. Pedagojik, 2. Alan, 3. Girişimcilik alanlarının hangilerinde olmalıdır? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. 1 ve 2, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 tamamı olacaktı. 13. soru. Veri, araştırmacı, kuram, yöntem. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin türleridir? A. Çeşitlemenin, B. Planlamanın, C. Uygulamanın, D. Değerlendirmenin, E. Projenin. Doğru cevabımız A şıkkı, çeşitlemenin birer örneğidir. Veri, araştırmacı, kuram ve yöntem. 14. soru. Türkiye Girişimcilik Stratejisi ve Eylem Planı resmi gazetede yayınlanarak kaç yılında yürürlüğe girmiştir? A. 2000, B. 2005, C. 2010, D. 2015, E. 2020. Doğru cevabımız D şıkkı 2015 olacaktı. 15. soru. Türkiye Avrupa Birliği topluluk programlarından kaç yılından bu yana yararlanmaktadır? A. 1987, B. 1991, C. 1999, D. 2001, E. 2007. Doğru cevabımız 1999 olacaktı. 16. soru. Telif hakları veya fikri haklar, edebiyat, sanat, müzik, mimari ve vesaire eserler üzerinden sahip olunabilecek haklardır. Fikri haklar üreten kişinin yaşamının kaybetmesi üzerine kaç yıl olarak belirlenmiştir? A. 20 yıl, B. 30 yıl, C. 40 yıl, D. 50 yıl, E. 70 yıl. Doğru cevabımız 70 yıl olacaktı. 17. soru. TÜBİTAK sistemine girerek öğrencileri için lise öğrencileri araştırma projeleri yarışmasına başvurmak isteyen bir öğretmen sistemden hangi kodu seçmelidir? A. 2204A, B. 2204B, C. 2204C, D. 2204D, E. 2204E. Doğru cevabımız A şıkkı 2204A kodunu seçmesi gerekiyor. Özet kısmında şöyle bir bilgi vermiştik. Öğretmenlerimiz öğrencilerini de çeşitli araştırma projeleri yarışmalarına yönlendirebilir. Bunlar: 2204B Ortaokul öğrencileri için araştırma projeleri. 2204A lise öğrencileri için araştırma projeleri. 2204C lise öğrencileri için kutup araştırma projeleri. 2204D lise öğrencileri için iklim değişikliği araştırma projeleri olarak karşımıza çıkıyor. Yani bize soru olarak sorulan 2204A lise öğrencileri için araştırma projeleriydi. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. 18. soruya geldik. Ülkemizde Avrupa Birliği destek projelerini Türkiye Ulusal Ajansı yürütmektedir. Ulusal Ajans hangi bakanlığa bağlıdır? A. Milli Eğitim Bakanlığı, B. Gençlik ve Spor Bakanlığı, C. Dışişleri Bakanlığı, D. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, E. Maliye Bakanlığı. Doğru cevabımız D. C şıkkı Dışişleri Bakanlığı olacaktı. Ulusal Ajans Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışma yapmaktadır. 19. soruya geldik. Mülkiyet haklarından bazıları şunlardır. 1. Sinema, 2. Marka, 3. Coğrafi işaret, 4. Musiki. Bu haklardan fikri haklar ve sınai haklar olarak sınıflandırması hangi seçenekte doğru eşleştirmiştir? Fikri haklar ve sınai hakları eşleştirmemizi istiyor. Sinema nasıl bir haktır? Fikri haktır. Marka sınai haktır. Coğrafi işaret sınai haktır. Musiki ise fikri hak olarak karşımıza çıkıyor. Yani 1 ve 4 fikri hak, 2 ve 3 sınai hak olarak karşımıza çıkmış oluyor. 20. soru ve son sorumuz. Bilimsel raporlarda araştırmanın nasıl yürütüldüğüne dair detaylar hangi bölümde yer alır? A. Özet, B. Giriş, C. Yöntem, D. Bulgular, E. Tartışma. Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Cevabı bulamayan arkadaşlar için de yorumlara doğru cevabı ekliyorum. İsteyenler oradan da bakabilirler. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. İyi tatiller.